Herkese iyi günler. 3. sınıfta fen bilimlerinde yine farklı bir konuyla karşınızdayız. Bugünkü konu başlığımız çocuklar duyu organlarımız ve görevleri olacak. Evet, hemen ne yapalım? Dersimize başlayalım isterseniz. Şimdi çocuklar çevremizdeki birçok varlığı bizler duyu organlarımız sayesinde ne yapıyoruz? Algılıyoruz ve keşfediyoruz. İşte etrafımızdaki cisimlere baktığımız zaman bazılarının büyük veya küçük olduğunu, yine bazılarının ise sert veya yumuşak olduğunu ne yapabiliyoruz? Algılayabiliyoruz. İşte bunları gerçekleştiren çocuklar nelerdir? Duyu organlarımızdır. Bizlerin 5 tane duyu organı vardır. Bunlar işte göz, kulak, burun, dil ve deri çocuklar bizim nedir? Duyu organlarımızdır. Bizler gözümüz ile görme olayını, kulak ile duyma, burun ile koklama, dil ile tatma, deri ile çocuklar nedir? Dokunma olayını gerçekleştirmekteyiz. Burada şuna dikkatinizi çekmek istiyorum. Duygular ile çocuklar duyumuz nedir? Farklı şeylerdir. Şimdi duygular işte korkmak, sevinç, üzüntü, heyecan nedir? Duygularımızı ifade etme yollarından biridir. Ama bir şeyi görmek çocuklar, duymak, koklamak, tatmak, dokunmak ise nedir? Duyularımızı ne yapmaktadır? Oluşturmaktadır. Dedikten sonra çocuklar burayı bitirmeden önce şunun da üzerinde durmak istiyorum. Neyin üzerinde? Duyu organlarımız ile beyin arasında nedir? Bir ilişki vardır. Nasıl bir ilişki var? Çocuklar duyu organlarımız böyle etraftan, çevreden nedir? Sürekli bilgi toplamaktadır. Bu topladıkları bilgiyi bakın duyu organlarımız beyne gönderiyor. Beyin ise kendisine gelen bu bilgileri yorumluyor. Yorumladıktan sonra bizler ise çevremizdeki böyle çeşitli durumları ne yapmış oluyoruz? Algılamış oluyoruz. Nasıl algılıyoruz? Mesela işte örneğin diyelim ki biz bir cisme baktığımız zaman cismin büyük mü veya küçük mü olduğu çocuklar beynimizde ne yapıyor? Yorumlanıyor. Yani bir karar kılınıyor. Beyin diyor ki tamam diyor, bu cisim diyor küçük bir cisim diyor. Biz hemen onu küçük bir cisim şeklinde ne yapmış oluyoruz? Algılamış oluyoruz. Veya işte cisim diyor ki tamam diyor, bu cisim diyor üçgen şeklinde bir cisim diyor. Biz hemen ne yapmış oluyoruz? Onu üçgen şeklinde bir cisim olarak algılamış oluyoruz. Tamam mı çocuklar? Evet. O zaman ne yapabiliriz? Hemen çocuklar ilk duyu organımız olan gözle ne yapalım? Başlayalım. Çevremizdeki varlıkların şeklini, büyüklüğünü, rengini ve yerini gözlerimizle ne yapıyoruz çocuklar? Algılamış oluyoruz. Şimdi göz en hassas organlarımızdan nedir? Bir tanesidir. Dolayısıyla gözlerimiz çok hassas olduğundan dolayı onları darbelere karşı ne yapmamız lazım? Korumamız gerekiyor. Bundan dolayı çocuklar gözümüz nerede bulunuyor biliyor musunuz? Göz çukurunda ne yapmaktadır? Bulunmaktadır. Bir de gözün görme görevini yerine getirmesinde ve korunmasında nedir? Yardımcı olan kısımlar vardır. Bunlar nelerdir? İşte kaşlar, kirpik ve göz kapakları çocuklar nedir? Gözün yardımcı kısımlarıdır. Peki şimdi kaş bunu nasıl gerçekleştiriyor? Kaş çocuklar böyle hani fazla terlediğimiz zaman işte o terin çocuklar göze ulaşıp bizi rahatsız etmesini ne yapmış oluyor? Engelliyor. Kirpikler nasıl yapıyor? Kirpikler ise tozların göze girmemesini sağlıyor.
Göz kapakları çocuklar büyük cisimlere karşı gözümüzü korurken gözyaşı ise ne yapmaktadır? Gözümüzü temizlemektedir diyoruz çocuklar. Evet. Peki şimdi hemen ne yapalım? Göz sağlığını korumak için neler yapılması gerekiyor? Ona bir bakalım. Öncelikle çocuklar başkalarına ait havlu ve gözlükleri ne yapmıyoruz? Kullanmıyoruz. Yine kirli ellerle gözlerimize dokunmuyoruz. Çünkü bazen dışarı çıktığımız zaman farkında olmadan ellerimizi birçok yere dokunuyor. Dolayısıyla o ellerimizi çocuklar ne yapmıyoruz? Gözlerimizi kesinlikle dokundurmuyoruz. Yine burası önemli. Çok yakından televizyon izlemiyoruz çocuklar. Özellikle televizyon ile aramızda en az 3-4 metre nedir olması gerekiyor. Yine kitap okurken veyahut da yazı yazarken çocuklar kitap ile aramızda en az 30-40 santimetre nedir olması gerekiyor. Bir de bilgisayar karşısında veyahut da televizyon karşısında böyle uzun süre nedir çocuklar durmuyoruz. Çünkü uzun süre kaldığımız zaman gözyaşı kurumasına veyahut da göz kuruluğuna neden olabilir. Bu da ileride göz rahatsızlıklarına sebep olabilir diyoruz. Yine çocuklar güneşe çıplak gözle kesinlikle bakmıyoruz. Çünkü göz rahatsızlığına neden olabilir. Peki ne yapıyoruz o zaman çocuklar? Dışarı çıkarken güneşli havalarda gözümüze güneş gözlüğü ne yapabiliriz? Takabiliriz. Yine göz sağlığımız açısından beslenmemize dikkat ediyoruz. İşte A vitamini açısından A vitamini bol olan sebze ve meyveler yemeye, tüketmeye dikkat ediyoruz. İşte havuç, balık ve portakal gibi böyle göz sağlığımıza iyi gelen sebze ve meyveler ne yapıyoruz? Tüketiyoruz çocuklar. Eğer gözlerimizde yine ağrı, yanma, kaşıntı gibi sorunlar varsa veya böyle görmede bir problem yaşıyorsa çocuklar hemen ne yapıyoruz? Bir göz doktoruna muhakkak muayene oluyoruz diyoruz çocuklar. Tamam mı? Evet, dedikten sonra artık ne yapıyoruz? İkinci duyu organımız olan kulak ile devam ediyoruz. Çocuklar kulak duyma organımız değil mi? Şimdi çevremizdeki insanların, hayvanların, eşyaların ve birçok varlığın çıkardığı sesleri bizler kulaklarımız ile ne yapıyoruz? Algılıyoruz. Şimdi çocuklar birçok hayvanın böyle nedir? Kulaklar duyma organları nedir? Gelişmiştir. Mesela işte baykuşların çocuklar görme organları yanında yine aynı zamanda duyu organları da ne yapmıştır? Gelişmiştir. Mesela işte baykuşlar bir tarladaki bakın bir farenin kalp atış seslerini bile rahatlıkla ne yapabilmektedirler? Duyabilmektedirler. Peki bizler çocuklar işte bizler mesela her sesi duyamıyoruz maalesef. İşte belli şiddetin altındaki sesleri duyamıyoruz. İşte mesela düşen bir yaprağın sesini veyahut da işte uçan bir kelebeğin sesini çocuklar ne yapamıyoruz? Duyamıyoruz ama onun haricinde mesela işte bir uçağın sesini veyahut da işte bir iş makinelerinin seslerini rahatlıkla ne yapabiliriz? Ne yapabiliyoruz? Duyabiliyoruz. Bir de kulaklarımız sayesinde çocuklar sesin yönünü değil mi? Şiddetini işte fazla mı olduğunu, yüksek mi olduğunu, az mı olduğunu, yine aynı zamanda uzaklığını yani yakından mı, sesin yakından mı geldiğini veya uzaktan mı geldiğini ne yapabiliyoruz? Anlayabiliyoruz. Devam edelim. Şimdi kulaklarımızın çocuklar nedir? Dışarıdan görünen bir bölümü vardır. Bu bölüme biz kulak kepçesi adını ne yapıyoruz? Veriyoruz. Şimdi kulak kepçesi çocuklar ne işe yarıyor? Dışarıda bulunan sesleri çocuklar toplayarak bizim kulağımızın iç kısımlarına doğru nedir? İletilmesini sağlayan kısımdır.
Bir de kulaklarımızın işitme dışında çocuklar başka görevleri de vardır. Mesela ne gibi? İşte öncelikle vücudun dengesinin korunmasında kulaklarda nedir? Bir defa görevlidir. Eğer kulağımızın çocuklar bu bölümü zarar görürse bakın böyle yürümekte zorlanabiliriz, ayakta durmakta zorlanabiliriz veya kısacası yani dengemizi sağlamakta ne yapabiliriz? Zorlanabiliriz. Veya çocuklar çeşitli baş dönmeleriyle ne yapabiliriz? Karşı karşıya kalabiliriz. Onun için bakın kulak sağlığımız önemlidir diyoruz. Peki kulak sağlığımız için neler yapılması gerekiyor? Onlara bir bakalım şimdi de. Öncelikle bir defa çocuklar gürültülü ortamlardan nedir? Uzak duruyoruz. Çünkü böyle sürekli gürültülü ortamda kalan insanlar belli bir süre sonra işitme kaybı yaşayacaklardır. Dolayısıyla işitme kaybı yaşayan insanlar da çocuklar işitme cihazı kullanmak zorunda maalesef kalıyorlar. Evet, devam edelim. Şimdi yüksek sesle ve uzun süre yine müzik dinlemiyoruz kesinlikle. Çünkü bu da çocuklar bizim işitme kaybı yaşamamıza neden olacaktır diyoruz. Yine kulaklarımızı temiz tutuyoruz. Bir de kulaklarımıza böyle sert ve sivri cisimler çocuklar kesinlikle ne yapmıyoruz? Sokmuyoruz. Çünkü bakın burası önemli. Kulak çöpleri vardır çocuklar. Kulak çöpleri kulağımızın içini temizlemek için değildir. Kulağımızın nedir? Dış kısmını temizlemek içindir. Onun için kulak çöplerini kulaklarımızın iç kısmını temizlemek için kullanmıyoruz. Burası önemli. Bir de kulaklarımızı soğuktan koruyoruz. İşte dışarı çıkarken mesela nedir? Böyle bere takarak kulaklarımızı soğuktan ne yapabiliriz? Koruyabiliriz. Yine şiddetli sesler duyduğumuzda ağzımızı açmalıyız. Çünkü o yüksek sesli çocuklar ağzımızı açarak ne yapabiliriz? Dengeleyebiliriz diyoruz. Evet, burası önemli. Eğer kulağımızda herhangi bir akıntı, ağrı olduğunda veya işitme kaybı yaşadığımızda çocuklar ne yapıyoruz? Mutlaka hemen doktora görünüyoruz diyoruz. Tamam mı? Evet, dedikten sonra arkadaşlar bir başka duyu organıyla devam ediyoruz. Burun diyoruz çocuklar. Şimdi burnumuz koku alma ve solunum organımızdır. Burnumuz yardımıyla bizler çevremizdeki pek çok farklı kokuları ne yapabiliyoruz? Algılayabiliyoruz. İşte hayvanlar da mesela bazı hayvanların çocuklar nedir? Koku alma duyuları çok iyi gelişmiştir. Mesela işte kutuplarda bulunan kutup ayısı vardır. Şimdi kutup ayıları avlarını avlayabilmek için çocuklar kendilerine doğru esen rüzgarın böyle koklayarak çocuklar nedir? O uzaktaki olan avlarını yakalayabilmektedirler. Yine burnumuz çocuklar ayrıca havayı süzer, ısıtır ve nemlendirmektedir. Çünkü burnumuzda bulunan o burun kılları çocuklar ne yapıyorlar? İşte burnumuz aldığımız havayı ne yapıyorlar? Tozlardan arındırıyorlar. Aynı zamanda ısıtıyorlar ve nemlendiriyorlar. Dolayısıyla bu havada ciğerlerimize kadar ne yapmış oluyor? Gitmiş oluyor. Eğer çocuklar burun kıllarımız o havayı nemlendirmeseler, ısıtmasalar ne olacaktır? Ciğerlerimize o soğuk hava zarar verebilir diyoruz. Bir de zaten burnumuzda böyle bir o mikropları tutan çocuklar mikropları tutan mukus denilen bir yapı vardır. O mukusla birlikte çocuklar burun kılları ne yapmış oluyor? Bu işi gerçekleştirmiş oluyor. Yine bazı durumlarda çocuklar işte burnumuz tıkalı olabiliyor, yine nezle olabiliyoruz. Bu gibi durumlarda ise yediğimiz yiyecekleri çocuklar nedir? Tatlarını almakta zorlanabiliyoruz. İşte mesela bunun nedeni nedir biliyor musunuz?
Tat alma duyumuz ile koku alma duyumuzun nedir? Birlikte çalışmasıdır. Yani dolayısıyla ikisi birlikte çalıştığından dolayı çocuklar eğer koku alamadığımız zaman, yani yemeğin kokusunu alamadığımız zaman onun tadını almakta da ne yapmaktayız? Zorlanmaktayız diyoruz. Bir şey daha anlatmak istiyorum şimdi çocuklar. Diyelim ki bir odaya girdiğiniz zaman, odaya ilk girdiğinizde çocuklar burnunuza şöyle güzel bir koku geldiğini ne yapıyorsun? Hissediyorsunuz. Ancak belli bir süre sonra o kokuyu hissetmemeye başlıyoruz. Bunun sebebi nedir biliyor musunuz? Bunun sebebi çocuklar burnun kokuyu algılarken çabuk yorulmasıdır. Yani burnumuz çabuk yorulan bir organdır. Dolayısıyla bu nedenle burnumuz nedir? En tembel organımızdır diyebiliriz. Tamam mı? Peki çocuklar, burun sağlığı açısından burnu korumak için neler yapılması gerekiyor? Onlara bir bakalım. Öncelikle çocuklar nedir? Tozlu ve havasız ortamlarda nedir? Bulunmuyoruz. Çünkü tozlu ortamlarda bulunmak demek işte mesela tozlu havayı sürekli solursak burnumuzda bir mukus sıvısı bulunuyor. Bu mukus sıvısı sertleşerek çocuklar zamanla nedir? Soluk alıp vermemizi zorlaştırmaktadır. Bunun için burnumuzu böyle sürekli nedir? Su ile temizlememiz gerekiyor. Bir de ne olduğunu bilmediğimiz maddeleri nedir? Kesinlikle koklamıyoruz. Yine burun kıllarımızı koparmıyoruz çocuklar. Çünkü neden demiştik? Bu burun kıllarımız soluduğumuz havanın ısıtılmasında, süzülmesinde ve nemlendirilmesinde burun kıllarının önemli bir yeri vardır diyoruz. Yine burnumuza kesinlikle keskin ve sivri cisimler sokmuyoruz çocuklar. Burası herhalde bunu yapan yoktur çünkü, değil mi? Diyoruz. Bir de sigara içilen ortamlarda nedir? Uzak durmaya dikkat ediyoruz çocuklar. Bazen çocuklar burun kanamalarıyla karşı karşıya kalabiliyoruz. Bu gibi durumlarda ne yapıyoruz? Hemen burun deliklerini böyle üst kısmını hafifçe ne yapıyoruz? Sıkıyoruz ve başımızı arkaya ve öne eğmemeye dikkat ediyoruz çocuklar. Eğer burun kanamamız uzun süre devam ediyorsa hemen bir sağlık kuruluşuna giderek muayenemizi oluyoruz diyoruz. Tamam mı? Evet. Hemen geçtik çocuklar. Neye geçtik? Tat alma organımız dil diyoruz. Şimdi dilimiz sayesinde bizler birbirinden farklı böyle tatları ne yapabiliyoruz? Ayırt edebiliyoruz değil mi? İşte dil aynı zamanda besinleri çiğnemeye, yutmaya ve konuşmaya ne yapmaktadır? Yardımcı olmaktadır. Şimdi tat almada çocuklar tükürüğün çok önemli bir yeri vardır. Ne gibi mesela işte ağzımıza bir besin aldığımız zaman o tükürük çocuklar besinin yumuşamasını ve parçalanmasını ne yapmaktadır? Sağlamaktadır diyoruz. Şimdi dilin üzerinde tat alma yarayan nedir? Tomurcuklar vardır. Bu tomurcuklar çocuklar işte bunlar yediğimiz besinlerin acı mı, tatlı mı, ekşi mi veya tuzlu mu olduğunu ne yapmaktadır? Bize hissettirmektedir. Şimdi bakın ekranda da görüyorsunuz dilimizin böyle bölümleri vardır. İşte dilimizin uç kısmı çocuklar tatlı, ucun hemen arkası böyle tuzlu, dilin yanları ekşi ve arkası da acı tatlara nedir? Duyarlıdır diyoruz çocuklar, tamam mı? Evet dedikten sonra dilin çocuklar sağlığını korumak için neler yapılması gerekiyormuş onlara bir bakalım şimdi. Diş temizliğinin yanında dil temizliğine de ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz. Bir de çok soğuk ve çok sıcak gıdalar tüketmiyoruz çocuklar. Çünkü dilimizin üzerinde bulunan tomurcukların zarar görmesine neden olabiliriz. Bir de asitli ve gazlı içeceklerden uzak duruyoruz kesinlikle. Yine aynı zamanda ne olduğunu bilmediğimiz bakın maddelerin tadına bakmıyoruz çocuklar. Çünkü tamam, bu da çeşitli zehirlenmelere neden olabilir diyoruz.
Bir de dilimizde herhangi bir şişlik çocuklar, kızarıklık veya yara olması halinde ne yapıyoruz? Hemen bir sağlık kuruluşuna giderek muayenemizi oluyoruz diyoruz. Tamam mı çocuklar? Evet. Dedikten sonra artık ne yapıyoruz çocuklar? Son duyu organımız olan deriye geçtik. Şimdi deri çocuklar en büyük duyu organımızdır. Şimdi derimiz böyle tüm vücudumuzu nedir? Kaplamıştır çocuklar. Dolayısıyla bizler derimiz sayesinde bakın nesnelerin sıcak mı olduğunu, soğuk mu, sert mi veya işte yumuşak mı, pürüzlü mü veya pürüzsüz mü olduklarını ne yapabiliyoruz? Anlayabiliyoruz. Şimdi derimizin çocuklar, derimiz mikropların vücuda girmesini ne yapıyor? Önlüyorlar. Yine aynı zamanda vücudumuzu dış darbelere karşı korumuş oluyorlar. Bir de işte zararlı maddeleri ter yoluyla atarak böyle nedir? Boşaltıma yardımcı olmaktadır. Yine aynı zamanda güneşin zararlı etkilerini ne yapıyor? Zararlı etkilerinden bizleri koruyor çocuklar. Bir de aşırı su kaybetmemizi derimiz ne yapmış oluyor? Önlemiş oluyorlar. Şimdi derimizin çocuklar nedir? Hassas bölgeleri vardır. Mesela işte avuç içlerimiz, işte koltuk altlarımız, dudak uçlarımız çocuklar, böyle ayak taban altlarımız nedir? Hep böyle derimizin hassas bölgeleridir. Yine derimizin yapısında mesela çocuklar kıllar ve kanlar bulunmaktadır. Bu kıllar ve kanlar vücut sıcaklığının böyle nedir? Korunmasında, dengelenmesinde görevlidir diyoruz. Peki evet, hemen ne yapıyoruz çocuklar? Peki deri sağlığını korumak için neler yapılması gerekiyor? Onlara bir bakalım. Şimdi öncelikle çocuklar bir defa temizliğine dikkat etmemiz gerekiyor. Yani düzenli olarak çocuklar bizlerin banyo yapması gerekiyor. Yani haftada en az 2 defa nedir? Banyo yapmamız gerekiyor. Bir de vücudumuzu aşırı sıcak ve soğuktan ne yapıyoruz? Koruyoruz. Yani işte kışın mesela nedir? Giyimimize dikkat ediyoruz. Yazın yine giyimimize dikkat ediyoruz çocuklar. Bir de kesici ve delici aletlerle kesinlikle nedir? Oynamamaya dikkat ediyoruz. Bir de kimyasal maddeler ile temasta bulunmuyoruz çocuklar. Bakın burası önemli. Ne olduğunu bilmediğimiz maddelerle temasta bulunmuyoruz. Evet. Son olarak diyoruz ki güneşin zararlı ışınlarından korunuyoruz. Nasıl işte dışarı çıkarken güneş kremleri, mesela işte güneşli havalarda güneş kremi giyebiliriz. Evet, da şapka takarak çocuklar ne yapabiliriz? O güneşin zararlı ışınlarından korunabiliriz. Eğer korunmazsak bakın ne olur biliyor musunuz? Cilt kanseri denilen bir şeyle karşı karşıya kalabiliriz diyoruz. Eğer çocuklar derimizde şişlik, kızarıklık, yara, kaşıntı gibi durumlar olduğunda hemen ne yapıyoruz? Bir cilt doktoruna giderek muayene oluyoruz diyoruz. Tamam mı çocuklar? Evet. Şimdi duyu organları ve görevlerini ne yaptık artık bitirdik çocuklar. İşin özüyle de ne yapalım? Dersimizi burada bitirelim isterseniz. Şimdi çocuklar 5 tane duyu organımız vardı değil mi? İşte göz, dil, kulak, deri ve burun bizim duyu organlarımızdı. İşte gözümüz ile görme olayını, dilimiz ile tatma olayını, kulak ile işitme olayını, deri ile dokunma olayını, burun ile çocuklar neydi? Koklama olayını ne yapıyorduk? Gerçekleştiriyorduk. Bir de bir varlığı böyle algılarken birden fazla duyu organımızı ne yapabiliyoruz? Kullanabiliyoruz. İşte örnek olarak mesela değil mi? Şimdi okuldan çıktık çocuklar. Eve doğru geldik. Eve girdik böyle. Kapıyı bir açtınız, sizi öyle şöyle güzel bir koku karşıladı.
Hemen burnumuza ne yaptık? Bunu algıladık değil mi? İçeriye doğru gittik. Koşarak mutfağa gittik. Aldık böyle çocuklar, tencerenin yanına geldik. Kapağını açtık ve çocuklar gözümüzle ne yaptık? Böyle güzel o tavadaki, o tenceredeki güzel yemeği ne yaptık? Gördük böyle değil mi çocuklar? Daha sonra ne yaptık? Gözümüzle gördük ve daha sonra elimize bir kaşığı aldık. Dokunarak çocuklar kaşığımızı aldık ve hemen tencereye daldırdık böyle. Hemen ne yaptık? Böyle hafif böyle üfleyerek çocuklar, çok sıcak olmamak şartıyla ne yaptık? Böyle çok sıcak olmaması için üfledik böyle. Hemen ağzımıza, dilimize ne yaptık? Yemeğimizin tadına bakmış olduk değil mi? Demek ki bakın ne yaptık? Böyle bir varlığı algılarken birden fazla duyu organımızı ne yapmış olduk? Kullanmış olduk. Evet çocuklar. Şimdi duyu organlarımızla ilgili anlatacaklarımız bu kadardı. Artık nedir? Bir sonraki konularda ve daha sonraki derslerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve yorumlarınızı da bekliyoruz. Tekrar görüşmek dileğiyle iyi günler diliyorum.